Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İ S G sınavına girdik. Sonuçlar açıklandı. E-Devlet bilgilerimizle İ S G Katip sistemine girdik. Ana ekranda sol bölümde süreç yönetimi var. Süreç yönetimi altında sertifika başvuruları kısmı var. Sertifika başvuruları kısmına tıklıyoruz. Açılan ekranda yeni diyoruz. Listeden girmiş olduğumuz sınavı seçiyoruz. Biz B sınavına girdiğimiz için B sınıf iş güvenliği uzmanı başvur, başarılı olanlar için sertifika başvurusu diyor. Oraya tıklıyoruz. Başlat dediğimizde bize bir uyarı ekranı geliyor. Bilgilendirme sayfası geliyor. Burada okudum anladım diyerek uyarıyor. Onaylıyoruz, ileri diyoruz ve sertifika başvurumuz gerçekleşmiş oluyor. Başvurumuzu sağa doğru kaydırdığımızda başvuru bankaya bildirim aşamasında olduğunu görüyoruz başvuru durumu kısmından. İstersek bu başvurumuzun durumunu P D F olarak indirebiliriz. Bunun için başvurumuzun başına tik koyduktan sonra, seçtikten sonra detay görüntüle diyeceğiz. Detay görüntüle dedik. Detay görüntüle dediğimizde bir süre sistem bizi bekletiyor. Daha sonrasında P D F olarak yapmış olduğumuz başvuru bilgisayarımıza indiriliyor. İlerleyen zamanlarda bu başvuru sayfasını takip ederek başvuru bankaya iletildi bilgisi şekline dönüştüğünde başvuru durumu bankaya girerek sertifika ücretimizi ödeyeceğiz.
A few minutes later.
E-Devlet bilgilerimize giriş yaptık. Süreç yönetiminden sertifika başvuruları kısmına tıklıyoruz. Yapmış olduğumuz başvurunun durum kısmına bakıyoruz. Banka bildirimi yapıldı, ödeme bekleniyor diyor. Detay görüntülediğimiz maalesef detay dosyasını sıfır byte olarak indirdiği için içini okuyamıyoruz, göremiyoruz. Fakat bu açıklamadan başvurumuzun bankaya bildirilmiş olduğunu anlıyoruz. Sertifika ücretini Ziraat Bankası'na ödememiz gerekiyor. İnternet bankacılığımızı açtık. Ana sayfada ödemeler ekranından sertifika ücretimizi ödüyoruz.